Sevgili seyirciler, yemyeşil doğası, masmavi denizi, küçük küçük adacıkları, İstiridye'nin içerisinde inci tanesini bulduk. Cennetten bir uzantıdayız sevgili seyirciler. Ege ile Akdeniz'in birleşme noktası Marmaris'ten sesleniyoruz. Kültür yolunun şu anki durağı Marmaris. Sevgili seyirciler, kış mevsimi olmasına rağmen Marmaris'te o kadar muhteşem bir hava var ki adeta baharı yaşıyoruz. Hemen üzerinde bulunduğum köprüden sesleniyorum ve köprünün sol tarafında balıkçı tekneleri, sağ tarafında yazın o hareketlilikten yorulan yatlarımız kışlak bir durumda. Sevgili seyirciler, kalenin zirvesindeyiz. Arkamda gördüğünüz yeşil ormanlık alan, mavi denizi, yat limanı ve tarihin buluştuğu noktadayız. O kadar muhteşem bir panoraması var ki gerçekten büyülendik. Kültür Yolu'nun şu anki durağında Martı Otel Genel Müdürü var.
Öncelikle hoş geldiniz. Çok kısa bir zamanda gerçekten Marmaris'te.
Hülya Özkoyuncu'nun hazırlayıp sunduğu Kültür Yolu'nun bu haftaki durağı Marmaris. Farklı kültürleri, farklı coğrafyaları evlere getirmeye devam ediyor. Bu cumartesi saat 21.40'da Kıbrıs Genç TV'de.